Arkadaşlar merhaba. 7. sınıf beceri temelli soru çözümüyle birlikteyiz. Bir kısmını ben çözeceğim soruların, bir kısmı sizin için ödev olacak. Geçmişten günümüze insanların yerleşim yeri tercihlerinde dikkat ettikleri bazı hususlar vardır. Bu hususlar doğal ve beşeri faktörler olarak ikiye ayrılır. Doğal kendiliğinden olandı, doğada hazır şekilde bulunandı, insan eli değmeden var olandı. Beşeri faktörler ise insan müdahalesi ile değişendi. Bu bilgilere göre yerleşim yeri tercihi dikkate alınan aşağıdaki unsurlardan hangisi diğerlerinden farklı bir grupta yer alır? Yani hangisi doğal ve hangisi beşeridir? Sanayi kuruluşları beşeri, yeryüzü şekilleri doğal, su kaynakları doğal, iklim özellikleri doğal. Dolayısıyla sanayi kuruluşları diğerlerinden farklı bir grupta yer alır. İkinci soruya baktığımızda konut satış istatistikleri verilmiş. Türkiye genelinde Mayıs ayında 82.252 konut satışı gerçekleşmiş. Mayıs'ta satılan konut sayısı bir önceki aya göre %2,5, geçen yıla göre ise, geçen yıl aynı aya yani Mayıs ayına göre ise %31 gerilemiş. 2019 Mayıs ayındaki konut satışı 82.000, 2018 Mayıs ayındaki konut satışı 119.000. Şurada maviler ilk kez satılan konutları ifade ediyor. Şurada siyahlar toplam konut sayısı arkadaşlar. Kırmızılar toplam konut satışındaki oran ve yeşillerde satışı ilk kez yapılan konut sayısı. Burada şu illerimizde bunları görmek mümkün. Görsele göre aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Şöyle görselimizi ayarlayalım. Satışı ilk kez yapılan konut sayısının en fazla olduğu il İstanbul'dur. Yeşile bakacaktık. Bakıyoruz. 6800 konut. Ankara'da, İstanbul'da 6800 konut. Ankara'da 3400 konut. Antalya'da 2186 konut. Dolayısıyla ulaşılabilir diyor. İstanbul'dur. Cevabımız doğru. Diğerlerine de bakalım. Bir önceki yıla göre konut satışının en fazla arttığı il Antalya olmuştur. %6 artmış arkadaşlar ama burada %18, 19, burada %10 artışlar var. Nüfusun yoğun olduğu illerde konut fiyatı yüksektir. Bu tablodan bunu bilemeyiz. Konut fiyatı ile ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Yabancıların en fazla konut aldığı il Ankara'dır. Burada yine böyle bir bilgi yok. Ankara olduğuna dair bir bilgi yok. Diğer sorumuza baktığımızda ben Muammer diyor, Suriye'deki iç savaş yüzünden Halep'ten Türkiye'ye göç etmek zorunda kaldım. İç savaş yüzünden.
Sosyal ve siyasi bir olay burada. Ben Turgut şiddetli yağış sonucu heyelanın bir doğa olayı çay bahçemize ve evimize zarar vermesi. Heyelanın bize ekonomik anlamda zarar vermesi hem bahçeye hem eve dolayı Ankara'da bulunan dayımların yanına göç ettik diyor. Herhangi bir mevsimlik göçten falan bahsedilmiyor. Hangisine ulaşılabilir? Göçler sadece ülke içinde. Hayır. Muammer bize Suriye'den gelmiş. Göç alan yerlerde kentleşme hızlanmaktadır. Böyle bir bilgi verilmemiş. Doğal afetlerden dolayı yapılan göçler geçicidir. Burada Turgut bize geçici olarak dayımın yanına gittik demiyor. Siyasi, sosyal ve ekonomik sebeplerle göçler gerçekleştirilmiştir. Evet. Üçüncü sorumuzun cevabı Denizli. Yüksek öğrenim görmüş, nitelikli alanında uzman kişiler daha gelişmiş ülkelere göç etmektedirler. Özellikle geri kalmış veya az gelişmiş ülkelerin kalkınma umudu yetiştirdikleri uzmanlardır. Bunlar daha iyi şartlarda çalışma ve yaşama imkanlarını gelişmiş ülkelerde aramaktadır. Beyin göçü olarak adlandırılan bu olay geri kalmış ülkelerin gelişmesini daha da geciktirmektedir diyor. Parçaya göre aşağıdakilerin hangisi beyin göçü veren ülkelerin özellikleri arasında gösterilemez? Beyin göçü veren ülkelerin, yani gelişmemiş ülkelerin. Eğitim ve sağlık gibi alanlarda yetersiz kalınması. Evet, gelişmemişliğin bir göstergesi. Teknolojik ilerlemenin yetersiz olması. Evet. Bilimsel gelişmenin geride kalınması. Evet. Nitelikli nüfusun fazla olması. Nitelikli nüfus fazla olursa o ülke zaten kısa sürede gelişir. Dolayısıyla bu verilen özellikler arasında gösterilemez. Cevabımız Denizli. Türkiye'nin nüfus artışında gelecek 80 yıl diyor. %2,5'tan hızla düşüyor. 2060'larda nüfus artışımız olmuyor. Daha sonra sıfır çizgisinin altına düşüyor. 2099'da nüfusumuz, 2060'tan itibaren aslında nüfusumuz azalmaya başlayacak diyebiliriz buradaki verilere göre. 1950-1960 yıllar arasında %2,52 olan zirveye ulaşan nüfus artış hızı 2099'da %0,39 olması bekleniyor. Yani azalması bekleniyor nüfusun. Hangisine ulaşılamaz diyor grafiğe göre. 2060 yıllarından sonra nüfus artışının olmayacağı beklenmektedir. Doğru. Buna ulaşılabilir. Nüfus artış hızı 1980'li yıllardan sonra düzenli olarak azalmıştır. Bakıyoruz. 1980 şöyle, evet. Buradan sonra düzenli olarak azalmış. Doğru. 1960 yılındaki toplam nüfus 2000 yılına göre daha fazladır. Bunu buradan bilemeyiz. Sadece artış miktarını vermiş bize. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Nüfus artış hızı 2000'li yıllarda %1,5'un altına düşmüştür. 2000'li yıllara bakıyoruz. %1,5'un altında mı? Evet, şöyle.
%1,5'un altında olduğunu söylüyoruz. 2000'li yıllar demek sadece 2000 yılı değil, 2000 yılı ve sonrasındaki yıllar olacak. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan oluyor. Diğer soruya bakalım. Türkiye'de nüfus 72 milyon, pardon 82 milyonu geçti diyor. Türkiye'nin nüfusu 2018'de bir önceki yıla göre 1 milyon 193 bin 357 kişi artmış. Türkiye'nin nüfusu 80 milyon 810 bin 2017 yılında, 82 milyon 303 bin 882 2018 yılında. Yıllık artış miktarı işte binde 12 2017'de, 2018'de binde 14 gibi. Erkek nüfusu %50, kadın 50.2, kadın nüfusu %49.8 gibi verilerimiz var. Buna göre hangisine ulaşılabilir? En az nüfusa sahip illerde erkek nüfus kadın nüfusuna göre daha fazladır. Burada iller belirtilmemiş arkadaşlar. Artı şurada belirtilen illerde kadın erkek nüfus oranı belirtilmemiş. Sadece toplam nüfus verilmiş. Dolayısıyla buna ulaşılamaz. Ulaşılabiliri arayacağız. İl ve ilçe merkezlerinde oturanların oranı bir önceki yıla göre artmıştır. İl ve ilçe merkezlerinde ikamet edenlerin oranı. Önceki yıl verilmemiş. Pardon, azalmış bakın 92'den 92,5'ten 92,3'e düşmüş. Dolayısıyla azalmıştır, artmıştır diyor, yanlış. Toplam nüfus içerisinde erkek nüfus sayısı daha fazladır. Bakıyoruz. Toplam nüfus içerisinde erkek nüfus sayısı %50.2, kadın nüfus sayısı oranı %49.8. Dolayısıyla buna ulaştık. Ve orta yaş grubundaki nüfus oranında azalma olmuştur. Orta yaş grubundaki nüfus oranında bakıyoruz. %31.7'den %32'ye yükselmiş. Azalma değil artma olmuştur. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Arkadaşlar bir soru daha çözüyorum hızlıca. Diğerleri sizin için ödev olacak. Türkiye'nin nüfus yapısı incelendiğinde bu bilgiler doğrultusunda Türkiye'nin nüfus özellikleriyle ilgili aşağıdaki hangisi çıkarılamaz diyor. Çıkarılamaz. Doğurganlık oranının yüksek olduğu, nüfusun yarıdan fazlasının 30 yaşın altında olduğu, 30 yaştan küçük olduğu, yaşlı nüfus oranının düşük olduğu, genç nüfusun fazla olduğu. Bu çıkarılabilir mi? Evet, çünkü nüfusumuzun önemli bir kısmı 30 yaşın altında. Çalışma çağındaki nüfusun fazla olduğu, evet çünkü yaşlı nüfusumuz az. Ortalama yaşam süresinin kısa olduğu, yaşlı nüfusumuz az ise ortalama yaşam süresi de kısa demektir. Kadın nüfusunun erkek nüfusundan fazla olduğu, burada herhangi bir oran verilmemiş. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Arkadaşlar görüşmek üzere. Diğer sorular sizin için ödevdir diyoruz.